Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldin. Kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi beş A Y T aday sorusu video serisinin ilk sorusundayız. Şu an bu video serisini başlatıyorum. iki bin yirmi beş T Y T aday sorusu video serisinin e, yanlış hatırlamıyorsam dokuz veya onuncu sorusunu çözdük. Onu devam ettirirken bir yandan da A Y T'ye başlayalım dedim. Ve ilk soruyu birazdan sizinle birlikte çözeceğiz arkadaşlar. A Y T soruları gerçekten e, çok kaliteli olacak. Her soru birden kırka kadar olan bütün soruların hepsi birbirinden kaliteli ve çıkması muhtemel sorular gerçekten. Yani yıldız üstüne yıldızlayabileceğiniz sorular. Ee, iyi anlayın, iyi dinleyin arkadaşlar. Çok soru çözdükten sonra bir de gelip bu videolara bakın. Sınava girmeden önce bu videoları izleyin. Kendinize çok şey katmış olacaksınız. Evet, gelin birlikte ilk soruyu çözelim. Aşağıda ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir denklemin köklerini bulmaya yarayan bilgisayar programı verilmiştir. Tamam. Bir bilgisayar programı varmış arkadaşlar. E, denklemin köklerini e, bul söylüyor bize. Ve ne diyormuş? Programda ax kare artı bx artı c şeklinde olan ikinci dereceden denklem ax kare artı bx eşittir eksi c şeklinde yazılıp sabit sayı karşıya atıyormuş. Ax kare artı bx olan kısmı birinci bölmeye, bakın buraya, ee, o sabit sayı da ikinci bölmeye, şurada el işareti olan kısma e, yazılıyormuş. Tamam. İki nolu bölme yazılmaktadır. Program ekranda verilen ikinci dereceden denklemin köklerini doğru bir şekilde bulmuş. Fakat eşitliğin sağındaki değer imleç sebebiyle görünmemiştir. Tamam. Anladık sanki. Ee, şimdi ax kare artı bx artı bx artı c eşittir sıfır gibi bir şeyin c'sini karşıya atıyor. Ax kare artı bx eşittir eksi c oluyormuş. Bu birinci bölmeye, bu da ikinci bölmeye. Yani şurada arkadaşlar eksi c varmış, tamam mı? Anlaştık mı? Bir denklemin kökler toplamı ve kökler çarpımı formülünü bilmiyor muyuz biz? Biliyoruz. Yani bu, bu, bu denklem x kare artı dört x e, eksi c karşıda olacak. Artı c olsa mesela bu şekilde değil miydi? Evet. Böyleydi. Karşıya atıldı. Eksi c oldu. Bu kadar. Kökler çarpımı nasıl bulunur arkadaşlar? C bölü a şeklinde bulunur. C'mizi bilmiyoruz. A'mız belli. C bölü birden C. Kökler çarpımı. Denklemin köklerini vermiş bize adam. Bakın bu kökleri çarpacağız arkadaşlar. Eksi iki artı üç i ile eksi iki eksi üç i'yi çarptığımız zaman direkt c'yi bulacaksın. Dikkat, eksi c'yi soruyor bize. Bölmenin nereye girdiğini soruyor. Yani dört, e, dört Artı, bunun iki kare farkı olduğu için birinci ile birinciyi, ikinci ile ikinciyi çarpmanız yetiyor. Eksi dokuz i kare. Yani ne olacak? on üç olacak arkadaşlar. Peki c'miz ne olacak? Eksi on üç olmuş olacak. Evet kıymetli arkadaşlar, gerçekten güzel bir soruydu. Ee, birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sorumuza devam edeceğiz. Takipte kalın.